Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi lav tek blokta hayatta kalmaya devam ediyoruz. En son arkadaşlar burayı ele geçirecektik ve burayı ele geçirecektik. Bayağı bir malzeme biriktirdik ve lav kalesine girdiğimiz anda arkadaşlar lavdan canımız gitmeye başlıyor. Hızlı bir şekilde lavla arkadaşlar kendimize ayakkabı her şeyi yapabiliyormuşuz. Aynen, deneyelim bakalım. Şimdi şu sandıklara biriktirdiğimiz bazı arkadaşlar şurada. Aynen, bir tane burada bundan var. Şu iki tane var. Evet, şurada var mı? 10 tane, 20 tane var. Evet, 32 tane. Başka var mı? Şuna bakalım. Oo, başka kalmamış. Bakayım bir, hiç yok ki. Üretmemiz gerekebilir. Hemen hızlıca arkadaşlar şunları çevirdiğimiz anda gördüğünüz gibi bir sürü oldu. Üst üste koyamıyoruz. Evet, şimdi kurt çağırma var. Şunlardan bir tanesini şu meşaleleri atsak olabilir aslında şimdilik. Şuraya arkadaşlar şunu koyalım. Evet, çalışma masasından şöyle dizdiğimiz anda bir tane ayakkabı yapabiliyoruz. Evet, zırh yapmayı deneyelim. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar dizerek zırh yapalım bakalım gücümüz artacak mı? Oo, kask yapalım. Bayağı biz bunları biriktirdik ama bunlarla böyle bir şey yapıldığını bilmiyorduk arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde şimdi hepsini yapacağız. Aynen, zaten kırdıkça bunlardan bir sürü geliyor. Kılıç yapılır mı bilmiyorum ama. Evet, kaskı çıkartalım. Kaskı da giyinelim arkadaşlar. Pantolonu da giyinelim. Oo, full lav olduk ama savunması ne kadar acaba? Sadece bot giysek olabilir aslında. Bir de onu deneyelim ama bizim elmasımız, demirimiz, her şeyimiz var değil mi? Tamamdır. Şuradan arkadaşlar demirlerle yaptığımız zaman savunmamız daha da artabilir ama şu anda kalbimiz fazla. Yemeğimiz yok. Sadece bir tane pişmiş somon var. Şunları da şunun içine koyarsak. Evet, şöyle elmas botumuzu alalım ama şunun içinden. Tamamdır, şunun içine koyalım şu ikisini. Çok güzel. Artık gidebiliriz. Tamamen orayı ele geçeceğiz arkadaşlar ve suyumuz da var zaten, çok güzel. Hemen gidelim bakalım. İçeride ne var ne yok her şeyi ele geçelim. Diğer yere doğru yol yapmaya başlayalım. Evet. Şimdi kır burayı. Karpuz oldu. Evet, şöyle girebiliriz. İçeri girdiğimiz zaman acaba çok güçlüler mi? Nereden girersek daha rahat gireriz arkadaşlar. Oo, her kırdığımızda farklı bir şey çıkıyor bunlardan. Yatak çıktı. Şuna baksanıza, çubuk çıktı arkadaşlar. Evet, buradaki lavları kırdığımız zaman da farklı bir şeyler çıkıyormuş. Gelin buraya. Şunların bir tanesini yok etsek çok iyi olabilir aslında. Evet, şunlar güçlü mü güçsüz mü arkadaşlar, bunu bir görebilsek çok iyi. Baksanıza burayı her kırdığımızda farklı bir tane blok çıkıyor. Çok iyi bir şekilde. Şimdi şurayı şöyle kırdığımız anda bunların hemen yanına gidebiliriz. Evet, şöyle hızlıca. Tamamdır. Çok iyi arkadaşlar, artık bunları hemen yok edebiliriz. Evet, şöyle bir tane de bunu yok edelim. Sen de git bakalım. Sizdeki lav zırhtan bende de var. Artık benim de canım gitmiyor. Aynen, şunu da yok edebiliriz. Oo, tamamdır. Tertemiz yaptık burayı. Aha, bir tane daha varmış. Evet, hepsini yok ettik. Buradaki lavların hepsini kırdığımız anda arkadaşlar, bakayım bir burada varlar mı? Şunları da yok edelim. Evet, 3 tane. Tamamdır, yanımıza yaklaştırmayalım.
Evet, burada hiç yok. Aha, şurada bir tane varlar. Gidin buradan. Bu kaleyi tamamen ele geçirdiğimiz anda arkadaşlar kale bizim olacak. Olamaz. Evet, gidin, 3 tane daha var arkadaşlar. Canım. Oo, çok güçlü vuruyorlar. Bir vuruşta bayağı kalp götürüyorlar. Dikkatli olmalıyız. Şuna baksanıza, bütün kalplerimiz gitti neredeyse. Evet, bunlar buraya çıkartmayalım. Tamamdır. Burası karanlık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada hiçbir şey yok ki. Sadece mumlar var. Şunu bir açalım bakalım. Aynen, burada da zaten başka hiçbir şey yok. Tamamdır. Burada arkadaşlar lavları zaten kırdığımız anda rastgele bloklar düşüyor. Şimdi şuradaki sandığa bakalım. Oo, sandığın içinden elma ama lavdan elma. Evet, yeni şeyler bulduk. Kılıç yapabilir miyiz bilmiyorum. Lav kovası, lav bot bir tane de burada bulduk ama biz zaten kendimiz yaptık. Şuradan çıkabiliriz. Hemen diğer yere ele geçirmek için arkadaşlar yol yapmaya başlayacağız. Evet, şuradan bir su koyarak çıkalım şöyle hızlıca. Tamamdır. Çok güzel bir şekilde diğer yere doğru gidiyorum arkadaşlar. Orayı ele geçireceğiz. İlk önce kendimize bir tane lav kılıç yapmayı deneyelim. Aynen, belki lavdan kılıç yapabiliyoruzdur. Malzemelerimizi şu sandığın içine koyacak yer var mı? Şurada arkadaşlar şunların içine bir bakalım. Zaten bunlarla yeni şey yapıyoruz. Şu lavı yiyeceğiz. Aynen, lav elmasını. Tamamdır. Yol yapmaya başlayalım. Evet, şuradan bir yol çıksın. Şuna yanlışlıkla açarsak aşağıya düşebiliriz. Evet. Şimdi iskelet kafasını koyamayız. Bloğumuz kalmamış arkadaşlar. Hemen hızlıca bir tane blok çıkartmaya başlayalım. Hem de yeni güzel eşyalar çıksın. Netherite kılıç yapsak güzel olabilir. Bir demirci masası yapmak gerekebilir arkadaşlar. Lama çağırabiliriz. Evet. Tamamdır. Kömürümüz zaten şuradaki fırının içinde bir sürü var. Elmas bir tane daha. Çok güzel. Kıralım hemen. Şimdi işimize yarayan bloklar çıkartıp arkadaşlar çıkarttığımız bloklarla hızlı bir şekilde hemen ne yapacağız? Muhteşem şekilde hemen yol yapacağız ve diğer yeri de ele geçirmeye başlayacağız. Tamamdır. Bloklar nerede? Şimdi artık lavdan yanmadığımız için hızlı bir şekilde şuraya koyabilir miyiz? Evet. Şöyle gidiyorum. Aynen. Şuradan da arkadaşlar şöyle. Artık muhteşem şekilde orayı hızlıca ele geçirebiliriz. Evet. Yol yapacak bütün malzemeleri dizmeye başladım. Şunu da dizelim. Hatta şuradaki lavlardan artık canımız gitmediğine göre şöyle dizebiliriz. Lav elmasını yemeyi merak ediyorum arkadaşlar. Bir yiyelim bakalım ne olacak. Şurada yiyelim. Bizim yediğimiz elma zaten lav elmasıymış. Görünmez bariyeri koyalım. Evet. Blok çıkartmaya devam arkadaşlar. Yolumuzu tamamlıyoruz. Aynen, bir sürü malzeme çıkmaya devam ediyor. Yatakları atalım mı? Şunu atalım, bunu atalım. Evet. Malzemelerin bazılarını atıyorum. Üzerimize daha fazla blok gelsin diye arkadaşlar.
Tamamdır, 4 tane var. Şunları da alırsak hemen yolu tamamlarız. Şurada görünmez blok yaptık arkadaşlar. 3 tane daha. Bu lavlarla değişik bloklar yapabiliyoruz ama huniyi de koydum. Aynen, şuraya doğru şöyle gidebiliriz. Çok hızlı bir şekilde artık lavdan canımız gitmediği için arkadaşlar şunu kullanabiliyor muyuz acaba? Evet, şuradan yeni bloklar bir çıkaralım. Yolumuz bitmek üzere. Blok olmayan şurada, o kurt sonunda evcilleştirebileceğiz. Gel buraya, şu düğmeyi atalım. Şimdi bunu koyduktan sonra şu kemiği verince. Evet. Olamaz. Lama sen neden bize saldırıyorsun? Oo, sen de git aşağıya. Lama yüzünden kurtumuz aşağıya atladı arkadaşlar. Kurt lamaya saldırdı. Hatta lama kurta saldırdı. Kurt da saldırdığı için lamaya saldırdı. Hatta lama bana saldırdı, kurt da ona saldırdı, doğru. Lama ilk başta bana saldırmaya başladı. Kurtumuz gitti. Biz o kadar kemik çıkartmaya uğraşmıştık. Neden saldırdı ki? Keşke lamayı koymasaydık o zaman. Evet, bloklarımız bayağı fazla var. Şunu da çevirirsek çok iyi. Şuradan da şöyle inceltilmiş yaparsak. Evet, bayağı bir blok. Tekrardan yapmaya gidiyorum. Muhteşem şekilde arkadaşlar, şunu at gitsin. Kemik blok da yapabiliriz aslında. Çok iyi. Şimdi şunların hepsini dizerek arkadaşlar 6 tane de bu var. Aynen, bunlara yarım blok olduğu için koyamıyoruz. Evet, şimdi koyduk. Şöyle hızlı bir şekilde şuraya doğru dizebiliriz. Tamamdır. Buradan da arkadaşlar şuraya bir tane şunu koyalım. Aynen, şunu da koyduğumuz anda şunun tam üzerine su akıtacağız ve aşağıya ineceğiz. Evet, şimdi canımız gitmiyor. Şuradan su çıkartıp oradan atlayabiliriz. Tamamdır, çok güzel oldu. İçeriye girdiğimiz anda ölür müyüz acaba? Şuradan girelim. Elmamız var. Şunu fırlatmayı deneyelim. Aha. Deneyelim bakalım patlama yapıyor mu? Oo! Bu patlama yapmıyormuş ki. Etrafımızdaki her şeyi yakmaya yarıyormuş. İstediğimiz zaman yakabiliriz. Tamamdır, şimdi yakmayalım ama. Evet. Çok. Aha, burada da varmış. Bunu bir yok edelim. Az kalsın bizi arkamızdan aşağıya düşürebilirdi. Şunu açalım arkadaşlar. Şurayı yok edip burayı bir ele geçirelim. Kurtumuz olsaydı şimdi hızlı bir şekilde hepsini yok edebilirdik arkadaşlar. Ama kurt bir anda aşağıya attı kendini. Burası kalabalık. Burayı ele geçirmesi birazcık zor olabilir ama hemen geçireceğiz. Evet. Şöyle hızlıca şunları bir yok edelim. Gelin buraya. Vururlarsa arkadaşlar eğer çok kötü bir can götürmesi yapıyorlar ama vurmalarına izin vermeyeceğiz. Bir vuruşta 2-3 kalp birden götürüyor. Zırhımız güçsüz olduğu için olabilir. Lav zırhı çok güçlü değilmiş. Bunları yok edelim ama onlarda da lav zırhı var zaten. 25. seviye olduk. Evet, şöyle. Gidin bakalım şimdi. Burayı tertemiz yaptık ama burada hiçbir sandık yok. Şurayı kıralım. Oo! Aşağıya atladığımız anda ya patlarsa arkadaşlar ne yapacağız şimdi? Bütün eşyalarımız gidebilir.
Biz buradan çıkmak için bir dakika. Mecbur deniyorum şansımı. Aha, su sarkıtacağız, doğru. Şimdi aşağıya su sarkıtırsak patlama olsa bile biz suyun içinde kalırız. Hatta doğru, biz neden içeriye giriyoruz ki? Şu kenarda dururuz şöyle. Evet, ona basmayız. Şimdi şu elmaları, şunların hepsini bir alalım arkadaşlar. Çok güzel. Oo, şunu deneyelim bakalım bu ne işe yarıyormuş, göreceğiz. Kask bulduk bir tane. Lava almayalım artık, tamamdır. Çok güzel arkadaşlar, 8 tane elmamız oldu ve bir sürü zırh yapacak malzememiz oldu. Şunları da alalım. Bunlarla güzel şeyler yapacağız. Evet, şu çiçeğe koyalım, şunları alalım. Bunlar üst üste konulmuyor. Şuna bakalım. Bunlar da üst üste konulmuyor. O zaman bunlar burada kalsın arkadaşlar. Biz lazım oldukça gelip buradan alalım. Şunlar üst üste konuluyor. Evet, zaten bunları çeviririz. Üst üste konulsaydı hepsini alacaktık ama üst... Oo, kılıcı bulduk sonunda. Bakın. Lav kılıcı. Bizimkinden güçlü mü? Aynı güçte arkadaşlar ama kırılmaz özellikle. Çok iyi. Tamamdır. Şunları da alırsak arkadaşlar 25 tane yeni lav kılıcımız oldu. Çıkalım buradan. Nasıl çıkacağız şuna basmadan? Oo, taktik yaptık ve patlatmadan çıktık. Bakalım gerçekten patlıyor mu? Denemek istiyorum. Ne atarsak patlamasını deneyebilir. Şunu atalım. Ama üzerine bizim basmamız mı gerekiyor? Evet. Oo, TNT varmış arkadaşlar. Patlayacak burası. Olamaz. Tamamdır, buraya gelmedi. Bakın aşağısı bomboş oldu. Az kalsın ölebilirdik. Taktiği yaptık ve kurtulduk. Şimdi lav bloğunu her kırdığımızda farklı blok zaten geliyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şuraya şöyle bir tane merdiven sistemi yapalım. Dışarı çıkıp kaçalım buradan. Çok iyi. Muhteşem şekilde ele geçirdik ve artık lav bloğunu her kırdığımızda arkadaşlar farklı eşyalarla hayatta kalabiliriz. Şuradan bir çıkalım. Şuraya koyacağız. Evet, şöyle. Tamamdır. Yolumuz da hazır, artık iki tane yer var arkadaşlar ve artık yeni çıkarttığımız şeylerle ev yapmaya bile başlayabiliriz. Bulduğumuz eşyaları bir arkadaşlar şuraya koymaya başlayalım. Üzerimizi düzenleyelim. İki tane lav taş makinesi yapacağız. Alanımızı büyüteceğiz ve ondan sonra da hızlı bir şekilde hayatta kalmaya devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde Lav Tek Blok haritasını oynadık ve arkadaşlar bitirmeyi başardık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.